Bugün elimizde bir MacBook Pro A2141 var. Cihaz açılmıyor ve yapılan ilk ölçümlerde kısa devre olduğu net bir şekilde görülüyor. Kısa devre tespiti için ilk olarak termal kamera kullanacağız. Önce kısa devre tespiti yapabilmek için anakartımızı voltaj vermek üzere hazırlıyoruz. Termal kamera altında anakartın tüm bölgelerini tek tek kontrol ederek ısı artışlarını gözlemliyoruz. Ancak ilginç bir şekilde termal kamera kısa devreli bölgeyi tespit edemedi.
İşte bak her zaman bulamayabiliyorsun yani.
Sonuna kadar izleyin, tecrübenin nasıl bir fark yarattığını, ileri seviye arıza tespitine dayanan gerçek bir onarım sürecini göreceksiniz.
SV var mı anakartta?
Var.
Bunun üzerine mikroskop altına geçtik. Mikroskop altında çalışırken ölçü aletiyle ölçüm yaparak ilerleyeceğiz. Burada önemli olan nokta şu: ne kadar iyi ekipmana sahip olursanız olun, yeterli tecrübe yoksa bu tür arızaları bulmak mümkün değildir.
Cihaz açık kaldı Emre.
Kalsın.
Cihazın şemasını açarak incelemeye devam ediyoruz. Tam video kaydını kapatacaktım, Emrah kısa devreyi buldu.
Neyse sen bak. Beni çağırırsın.
Daha fazla içerik için bizi desteklerseniz seviniriz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Gel.
Buldun mu?
Bak şurayı görüyor musun? Ulan var ya binde bir bulunca kaldı ha. Bak şu. Şu kısmı bak şuradan şey olmuş.
Zoom yapıyorum.
Tam çek. Şimdi koparacağım orayı.
Tamam.
Ve kırılmış bir vakamız daha.
Ha.
Şimdi ölçelim.
Onu yani ölçerek mi buldun onu?
Çok inceden bir gösteriyordu. Ama bak şu an düzeldi. Şöyle göstereyim. Bunu hani ilk şuradan bulduk ya. Ben düşük akım verdim ki zarar vermesin diye. Bak. Bak şöyle göstereyim.
Diyot modunda gösteriyoruz şu an. Şu an düzeldi.
Bulması zor, onarması kolay bir arıza. Tecrübemiz sayesinde kısa sürede tespit ettik. Bundan sonrası artık kolay. Cihazı toplama, test aşaması ve teslim edilmesi kaldı.